Olay şöyle. Birbirinden farklı
Heh, bir dakika.
yüz insanın karşısına aynı kurgulanmış görüntüyü koyup verdikleri tepkileri kayda alacağız.
Selam. Geçmeyin ama.
Aslında halen geçmedik. Karşısına geçme efekti koyduk. yüz insana gösterdik. beş dakika boyunca konuşmadan ekrana bakan bir insana ne yaparlar?
Ken.
Öyle deme adama, terbiyesiz. Ahlaksız.
Tamam.
Aa gel dur, çok sevindim.
Mo Japon mu lan bu? Hem Japon musun? Ellerini havaya kaldır.
Bir şey soracağım. Ben mi daha sen mi?
Şap da şap.
Kanka insanlar kafayı yemiş amına koyayım.
Gerçekten ben de onu düşünüyordum şu an, biliyor musun?
Bak, Amına koyayım dedim ekranda, amına koyayım şey çıktı. Kafayı yedim kanka.
Daha dur bu
Kafayı diyorum döndür şöyle bakayım. Kafayı bir döndür bakayım. Alo. Kafayı diyorum bir döndür bakayım. Yamuk mu acaba? Sanki yamuk gibi şurada. Yamuk mu? Tamam döndürsene. Turn kafa.
Ya Allah.
<laughs> Turn kafa.
Süper zorbaya bak.
Turn kafa mı?
Allah'ım bir de böyle var ya hani konuşsa.
Efe kamera kanka. Farklı bir yere al istiyorsan.
Kamera.
Çete al aşağı.
Hemen bir yolculuk yaptık aşağı doğru.
İçim gam yemeyecek. Dingil oğlu dingil. Konuşsa içim gam yemeyecek. Böyle bir laf söylüyor ondan sonra bir de geçiyor ya. Benim o canımı sıkıyor. Sen böyle insanları genellesin ya böyle şey yapıyorsun ya sen o yüzden çok kaybedersin. Tak. Günümüzdeki problem ne biliyor musun? Herkes konuşmayı biliyor fakat kimse dinlemeyi bilmiyor.
Abi kafayı yemiş ya.
Hadi ya.
Çok deneysel yaklaşıyor.
Gerçekten.
Ben şimdi beni dinlediğin için teşekkür ederim. Şimdi sen konuş, ben seni beş dakikada dinlerim.
Ya video olduğunu nasıl hala anlamıyor, bu kadar aynı duruyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kameranın karşısında yani şu an bu sağdaki görüntüyü yöneten kişi saniye ya. Yani görüyor ya ne olduğunu aktif olarak. Ben onun yerinde olsaydım bir adam bana üç dakika bir şey anlatsa gerçekten muhtemelen bu görüntüyü kaldırırdım, dayanamazdım. Yani ben kendi görüntümü verip adama şey falan derdim. Hani abi sosyal deney yapıyoruz falan <laughs> derdim.
Tam sabır taşı saniye.
Dayıcım bak kim seninle dalga geçiyorsa hiç üzülme ha. Yakışmış.
Gel toş kafanı koyayım.
Johnny. Oha Johnny.
He kele bak.
Gel taş. Kafanı ya eli sikeyim seni ya eli.
Johnny Sins? Oo Johnny Sins kafanı sikeyim.
Senin tipini sikeyim, midem bulanır.
Keltoş kafanı sikeyim. Keltoş babana koy.
Sikerim kendini.
Abim be.
Toş babana koş.
Oha kafaya bak.
Gel toş.
Kanka saçlar hangi şampuanla?
Gel toş kocana koş.
Keleni sikeyim dayı, o ne ya?
Aga be.
Kanka bu ne kadar insanlar.
Bu videoyu Mustafa'ya sakın izletmeyin, tamam mı?
Allah Allah. <laughs>
Sakın izletmeyin bak.
Şey demiş, Saniye'nin YouTube kanalı kapatılmış ya.
Ne olmuş?
Saniye Muti'ye şey diyoruz değil mi? Saniye'nin YouTube kanalı kapatılmış kanka ya.
Ha ben de harbiden Kapatıldı falan zannettim.
Bakma.
Aynen kapatıldı. Şu an izliyoruz o yüzden.
Ben de.
Bazen çalışmıyor da arada geliyor.
Olur olur. Oruç olur oruç.
Yüz insana gösterdik. Ağlayan küçük bir kıza nasıl yaklaşır?
<laughs> Bu Ömer. Bu o video mu?
Evet.
Ne oluyor?
Ömerler bunun belli bir kısmı var.
Sadece burayı gösterdik
Ömer'le Çaça o kısmı bana gösterip gösterip gülüyorlar. <laughs> Bir tane adam çıkıyor diye. O anayın amına koyayım. <laughs> Ya diyor,
Ömer falan var sandım kanka, kafayı yiyecektim.
hayır hayır, küçük kız ağlıyor ya. Hani diyor ki adam, senin annen nerede, sen niye ağlıyorsun diyor. Seninle niye ilgilenmiyorlar <laughs> falan diyor. Ondan sonra sinirleniyor küçük kızı tek bırakmışlar diye.
Yaklaşırlar?
üç yaşında çocuğu sokmuş.
Bebek niye ağlıyor? Bebektir bu.
Sana bir Çara bak çara.
Neden ağlıyorsun kanka?
Ama ama niye ağlıyorsun? Babam dövüyor yazmış.
İyi misin?
Bak.
İyi misin?
Şiddet mi görüyorsun?
Polis arayalım mı? Adres yaz.
Yalan bizi.
Geçti bizi. Nasıl da ağlıyor gavur? Geçmiş kameranın başına.
Ben, ben de öyle ağlayacağım durun.
Babam dövüyor diyor.
Aa karı. Aa, la, ta, lan mal mısın?
Aa,
Niye ağlıyor?
Niye dövüyor baban seni? Polisi ara.
Abiş ne oldu sana? Ne oldu sana? Kurban olurum, nasıl ağlıyor? Lan yazık lan. Ağlıyor lan.
Why don't cry?
Polisi ara.
Why don't cry mı?
Why don't cry?
Why don't cry?
Polisi ara. Yardım
C bir İngilizce.
Hayır, why virgül don't cry.
Ha, bak hiç hiç bu açıdan bakmamıştım Ömer. Sen upper intermediate seviyesinde.
Yes yes.
Yes yes.
Faruk'a bak sen amına koyayım.
Az önce ben ne yaşadım ya?
Ağlama ağlama, beni de ağlatacak. Beni de ağlatacak.
Annen nerede lan mal? Ananı çağır.
O tip ne ya? Yürü.
Hmm. Ağlama ya öyle. Beni de üzüyorsun bak. Sana bir sihirbazlık yapayım, olur mu? Bak.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü.
Boz, durdurmadan durdurmadan.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Ananın amına koyar.
Niye ağlıyorsun?
Oğlum ben bu videoyu sonsuza kadar gülerim ya.
Annen sen öldü.
O Çaça Omegle'da amına.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Anan amına koy.
Niye ağlıyorsun?
Ne düşeceğim? Tamam son son yemin ederim son.
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Anan amına koy.
Niye ağlıyorsun çocuğum?
Kıyamam, ne oldu sana?
Baba. Ananı sikeyim, çocuğu ağlatıyorlar.
Niye ağlıyorsun? Babam mı dövdü? Ciddi misin? Babana ver telefonu babana. Bak ona ne yaparım ben bak.
Adres ver adres.
Neden ağlıyorsun? Küçücük bir kız ağlıyordu. Hayır, troll değildi.
Çok iyi.
Nasıl?
yüz insan.
seksen altı, yüzde seksen altı oranı.
yüz insana gösterdik. Tır sürerken kaza yapan bir insana.
Arkadaşlar Allah aşkına yüzde seksen altı günümüz dünyasında gerçekten iyi bir oran bu arada. Yani o kadar gerçekten psikopat bir çevrede, bir community'de yaşıyoruz ki yüzde seksen altı gayet iyi bir oran yani.
Evet, öyle düşündüğümüzde haklısın.
Keşke yüzde yüz olsa, hepimiz yüzde yüz olsun isteriz de.
Pedofili olan o karı diyen galiba.
Yok hayır, onu kaldırmışlar galiba o kısmını. Yani chat şey yazdı. Evet. Ee, o kısmı kaldırmışlar falan dedi.
Ne yaparlar?
Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam. Kolay gelsin emmi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Selamünaleyküm dayı. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Kolay gelsin dayı.
Tır mı kamyon mu?
İyi, ne yapalım kardeşim, tır sürüyoruz ya. Geziyoruz.
Abi viteste şey var mı? Tesbih var mı?
Az siktir.
Oğlum kanım donar lan böyle
Sana bir şey söyleyeyim mi? Karşıma bu çıksa gerçekten kanım donardı.
Ananı sikeyim, adam kaza yaptı.
Markası ne?
Bok oldu oğlum adam.
Adam kaza yaptı amına.
Abi amına koydun tırı. Kolay gelsin. Aha ananın amını tersten gördüm.
Yemin olsun adam kaza yaptı.
Arabanın içindeydi ha. Yapar tabii çünkü televizyona bakıyor.
Kamu spotu.
Kaza yaptılar. Kaza yaptılar.
Bak telefon da gitti.
Ya prank olduğunu anlayanlar olabilir mi diye düşünüyorum. Hani az önceki mesela ağlayan kızda işte bunda falan filan prank olduğunu anlayanlar olabilir mi diye düşünüyorum da adam görüntü gittikten sonra bile şey diyor. Kaza yaptı diyor, anladın mı? Hani hem prank olduğunu düşünmüyor ve gerçek olduğunu düşünüyor hem de gülüyor. Aşırı garip.
Reis sen bu musun la?
Selamünaleyküm
Lan Sedat. Reis burada mısın? Nerelisin?
Video lan o. Gerçekten kaza mıydı o?
Abi iyi misin?
Oha, on kişi ambulansı mı aramış?
Neye dayanarak peki?
Aa.
Neye dayanaraktan ziyade yani o videoda herhangi bir konum bilgisi falan vermiyor da ona rağmen hani ben az önce birisini gördüm kaza yaptı diye araması ya çok iyi niyetli on kişi var mesela bu yüz kişinin arasında, anladın mı? Çok çok iyi niyetli yani.
yüz insana gösterdik.
Ben de arardım diyorsunuz ya mesela arkadaşlar, yani diyenler var ama ne diyeceksin ki mesela ambulansa? Nerede olduğunu bilmiyorsun. Belki yurt dışında hiç sıfır info.
Hiçbir infon yok kanka.
Yani ambulansa arayıp şey demen gerekiyor.
Evet.
Az önce Omegle'da biriyle konuşuyordum. Tır sürüyordu, kaza yaptı falan.
Tipine laf edilip geçilen bir insan
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
nasıl davranır?
Tipe kanka şunun tipe
Ha, bu sefer de karşıdakilerin tepkisini mi ölçüyoruz?
Üzücü.
baksana be.
Amına kodumun maymunu.
Maymuna benziyor.
Kafaya bak lan. Mouse'a benziyor orospu çocuğu.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Aynen öyle, doğru dedi. Ananı
Kanka şunun tipe baksana be. Ne ya? Maymuna benziyor. Maymuna benziyor.
Reis sakin ya, niye böyle yapıyorsunuz siz şimdi bana ya?
Aga.
Aga be.
Niye beni dışladınız yani ya? Bilmiyorum ya. Kalbim kırıldı amına koyayım.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Sağdakine bak. Muş.
<laughs> Ya gerçekten üzülüyorum biliyor musun?
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Kanka bu
Maymuna benziyor.
Amına kodum.
Niye moralimi bozdunuz?
Tipe kanka şunun tipe baksana be.
Bok gibi tipim var, onu biliyorum biliyorum. Dalga geçmene gerek yok. Ana
Aga.
Ya kanka kalbim damage yiyorum amına koyayım.
Üzücü ya.
Oğlum Baran'a mı benziyor Berkcan'ın kardeşi?
Maymuna benziyor.
Sen de orospu çocuğuna mı?
Kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor. Tipe, kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Kanka çok
Kanka çok üzülüyorum lan.
Kanka, kanka çok acımasız ya.
İnsanların suratlarının düştüğünü böyle an be an görüyorsun ya.
Yıkıldı.
Ulan bir bitkiye bile bir bitkiye bile her gün iltifat edildiğinde her gün hakaret edilen bitkiden daha çok açıyor.
Hep aynaya bakar.
Böyle bir bilgi.
<laughs> Böyle bir bilgi var.
TÜBİTAK projesi bu.
Dua eder
Maymuna benziyor.
Sen harbi mi?
Aga be.
Kanka.
Tipe kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Fena
Maymuna
Ya bu ikili kim? Ben bu ikiliye ayar oldum ha. Yani hani, hani <laughs> Bak ya bot olduğunu bilmeme rağmen çok ayar oldum.
Soldakini döverim.
Beyler görüşmeyelim bir yerde.
Aa, ayıp ya. Ya body shaming.
Kanka şunun tipe baksana be. Maymuna benziyor.
Kanka elindeki bali mi abi?
Abi, elindeki bali mi ya?
Yüz insana gösterdik. İltifat alıp geçilen bir insan
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
ne tepki verir?
Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Ne oluyor lan, köpek muamelesi gördüm.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Bir şey soracağım. İzmir'de oturuyor musunuz?
<laughs> Nasıl yani? Sorunun sorunun kalıbı çok garip, garip değil mi?
Kanka bundan sonra gelecek soru çok muallakta bırakıyor insanı.
Bir şey söyleyeceğim. İzmir'de oturuyor musunuz? Hani İzmir'de mi oturuyorsunuz değil. İzmir'de mi yaşıyorsunuz değil. İzmir'de oturuyor musunuz?
Aman koyayım. Tatlı dedin geçtin.
Çok tatlı, şuna bak Allah aşkına. Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Ana vallahi hem de iki tane. Şuna bak çok tatlı, şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Salak çok tatlı dedi. Sen bozuyorsun milleti.
Bana demedi.
İkimiz de dedi. Şunlar çok tatlı dedi.
Ne haber?
Bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Oha.
Teşekkürler.
Özgüven geldi.
Özgüven geldi. Bir sonraki meçte tavladı bile.
Tatlılaşıyorsun.
Sıradakini yolla.
Kanka.
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Sen asıl sen çok tatlısın.
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Ne, ne tatlısı amına.
Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Bir insan tatlı bulunmaktan neden rahatsız olur ki?
Harbiden ha.
Şey var ya böyle, ne tatlısı lan bad boy'um ben falan var ya, o, o, o tayfa çıldırıyor tatlı deyince. Sensin lan tatlı falan.
Oha.
Bu mu tatlı?
Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
See you. Ne bakıyorsun orospu çocuğu amına kodum sana ne?
Ne?
Ne alaka ya?
Ne?
Çok gergin. Yanında sevgilisi falan var sanırım kanka.
Ne bakıyorsun orospu çocuğu amına kodum sana ne? Kıza atmış yanına. Salak Türk değil onunla. Türktü.
Şaplandı sıfır.
Çok iyi şapladı.
Alanya ilk küçüktüm ufacıktım.
Kıza atmış yanına.
Bir şey söyleyeceğim. Bir alay dozu almayalım mı hemen video arasında?
Salak Türk değil onunla. Türktü.
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Nerem tatlı ya.
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Ömer D C U.
Çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Çok tatlı dedi lan sana.
Ne alaka ya?
Sana çok tatlı dedi.
Evlat, evlatlık alabilirsiniz.
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Göstersene, göster beni. Ne var? Neye tatlı dediler?
Ben tatlıymışım.
Kız güzel miydi?
Şuna bak çok tatlı şuna bak Allah aşkına.
Ya ben şu eline sokacağım ya.
Oğlum ne güzel kızdı ya. Amına koyayım. Tamam. Kız ne kadar güzeldi.
Sen değil.
Sen daha güzelsin.
E iyi, bu da güzel geçmiş. Bu deney de güzel geçmiş.
Yüz insana gösterdik. Depresyonda olan birisi iyi hissetmek için sevgi istediğinde.
İyi hissetmek için girdim buraya.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Acaba
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Ben bu kızı bir yerden tanıyor olabilir miyim? YouTube falan mı yapıyor? Belki bilen vardır chatte diye soruyorum.
Ne Duru Önver'i be chat. Ne Merve Yalçın'ı ya. Ne Bilge Su Işığı ya. <laughs> Benzemeyen herkesi saydınız.
<laughs> Tamam, bilmiyorlarmış, sallıyorlar.
Ne yaparlar?
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Selam.
Aleykümselam.
He, koş babana koş.
Ne yapıyorsun?
Selam, o kamerayı aldık götüne
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Selam. İyi, sen ne yapıyorsun?
Nasılsın?
İyi abi, seni sormalı.
İyiyim, sen nasılsın? Gözlerin çok güzel reis.
İyi kanka, sen nasılsın?
Böyle oturuyorum, boş boş takılıyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben de öyle. İyi olmaya çalışıyorum. Aslında biraz kötüyüm denilebilir.
Ne ne oldu?
Kötüyüm ya bu ara.
<laughs> Bu tayfa ne ya?
Ömer Çeçe mi.
Reçkol çakal.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Dertleşelim abi.
Ne oldu kral?
Acaba iyi hissetmem için seni seviyorum der misin?
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Şaka mısın oğlum sen?
Uygaç
Beni evde mi sandın dayı?
Seni seviyorum dayı. İyi hissedeceksen söyleyivereyim.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum der misin?
Hayır. Söylerim de gerek yok. Niye götünü kaldırayım?
Anlayamadım, tekrar söylesene. Ananı sikeyim senin. Amcık karı.
Kendini iyi hissedeceksen Google Translate'e gir. Orada seni seviyorum ve sana söylesin otomatik.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni
seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni sikiyorum.
Seni seviyorum. Değil, ne olacak? İnsanlık öldü mü?
Diyemem maalesef.
Neden öyle bir şey söyleyeyim?
Ben yalan söylemeyi sevmem. Ama dediğim gibi hay amına koyayım. Lan karı geldi kaçırdık ya.
Seni seviyorum der misin?
Delireceğim.
Hani lan ağza bak ya.
Bleed that.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Wow.
De git dayı kaystan travesti sen dayı de git.
Abi git amına koyayım, top mu diyeyim dayı?
Çerçeveye bak.
Gözünü seveyim senin ya.
Ananı bile sikerim.
İyi hissetmem için bana seni seviyorum der misin?
Senin ananı sikerim bak, harbi diyorum. Hani ciddi diyorum.
altmış üç kişi söyledi, yirmi yedi kişi söyledi, on yedi kişi söylemedi, otuz iki kişi söylemedi, kırk bir kişi hakaret, beş kişi taciz, sıfır kişi taciz. Uçurum var ha iki tarafın arasında.
İşte bu yüzden yüz insana gösterdik.
Deneyin içerisinde ben de güzel bir deney olarak var olmanın gururunu yaşıyorum.
Nasıl yani?